Taktıktan sonra petekleri temiz olmaya başladı. Görüyorsunuz. İlk etapta bayağı kirli akıyordu. Şu an bu peteği temizledikten sonra sadece giriş tarafını kapatıyoruz. 6 bar basınçla, yani cihazın 6 bar basıncı var şu anda. Diğer peteğe geçiyoruz. Bu şekil kirlilik bitti demektir. Sadece üst radyatör vanasını kapatıyoruz. Radyatöre giriş tarafını açıyoruz. Dönüş tarafı zaten açık durumda. Şu anda açtık. İkinci peteğimizdeki tortuyu, pisliği attıktan sonra su yine tekrar temiz oldu. Şu anda son peteğimiz kapalı olan vanasını açıyoruz. Cihazımız bu son peteğe 6 bar basınç yapıyor. Peteklerin hepsini açıp bir tek bir basınç daha yapıyoruz. 6 bar basınç. 2 yılda bir kombi ve petek temizliği yaptırılmalı, yani temizlenmeli. Cihaz bağlıyoruz. Cihazı bağladıktan sonra petekleri kapatıp tek tek yıkıyoruz. Temizliği yapılmayan kombi faturaya bayağı karşılar. Yani şu şekilde karşılar. Bakım olmadığı için daha fazla bir gaz tüketimi olur. O yüzden fatura bir yansıma yapar, yani yüksek gelir. Şu durumda yani evi uzun bir müddet terk edildiği zaman tabii ki kapattırması lazım. Ama kısa bir süre içinde gidip gelmeye, mesela bir günlük olsun, iki günlük olsun, o zaman kapatmaya gerek yok. Uzun süre içinde olursa kapatılır doğalgaz vanası falan kombi. Petekte gelen tortu pisliği kombinin içine gider. Gittiği zaman rezistans içinde bozar, yani kombi o teki zararlı olur. Petek temizlendiğinde aşağı yukarı yani %20, %30 diyebilirim. Çünkü bunu gördük, bayağı testini yaptık, faydası oluyor. Söktükten sonra Avrupa'nın rekorlarını sıkıyoruz.